Merhaba arkadaşlar. Az önce e, görevi teslim ettiğim vakitte Barton'dan yeni bir görev aldım. E, Meleğin Kutsaması adı altında bir tane görev varmış. E, görevi neymiş? Morin'e teslim edecekmişiz. Şelale diyor. Şelaleye tıklıyoruz arkadaşlar ve gidiyoruz. E, sanırsam uzak. Bakalım. Evet, birazcık uzakmış. Videoyu durduruyorum arkadaşlar. E, geldiğimiz vakitte devam ettireceğim. Evet arkadaşlar, geldik. Ee, şelalenin yanında. Görüntü güzel. Şu an bende şey olduğundan pek iyi görünmüyor ama e, Meleğin Kutsaması sanırsam bir çiçeğe benziyor. Bir de lavanta varmış. E, sol tıklıyoruz mouse'a. E, alalım ve görevi bitirelim. Hadi. Evet arkadaşlar, aldık. Morin'e teslim edeceğiz. Videoyu durduruyorum arkadaşlar. Geldiğimiz vakitte devam ettireceğim. Evet arkadaşlar, geldik. Morin'e görevi teslim ediyoruz. Meleğin Lütfu. Ee, görevi teslim ettik. Aldığımız itemler falan burada. Ee, yine bir görev alacağız sanırsam. Yola çıkıyorum diyoruz ve görev alıyoruz. Bu video bu kadar arkadaşlar. Diğer videoda görüşmek üzere.